Beden, var olan en karmaşık mekanizma ve tam anlamıyla bir şaheser. Hayranlık duymaya kendi bedeninle başla. Çünkü sana en yakın olan o. Doğanın en yakınına geldiği, varoluşun en yakınına yanaştığı yer bedenin. Bedeninde okyanusların suları var. Bedeninde yıldızların ve güneşin ateşi var. Bedeninde hava var. Bedenin topraktan yoğruldu. Bedenin varoluşun tümünü, tüm elementleri temsil ediyor. Bu sözler aktif meditasyonu dünyaya tanıtan isim olan Osho'ya ait. Osho, bedenle zihin arasındaki ortaklığı anlatırken müthiş bir dengeyle karşı karşıya olduğumuzu da bize hatırlatıyor. Bu öyle bir denge ki biz farkında olsak da olmasak da işliyor ve her birimize hayat veriyor. Osho'nun çeşitli konuşmalarından derlenen Bedenle Zihni Dengelemek adlı kitapta hazine değerinde bilgiler mevcut. Eğer ruh, beden, zihin bütünlüğüne dair bir arayış içindeyseniz, birazdan aktaracağım bilgilere kendinizi açın. Hayatı bir meditasyon gibi yaşamak mümkün ya da meditasyonu günlük hayatın bir parçası haline getirmek. Bu evreye geçmeden önce bazı bilgileri hatırlamakta fayda var. Nasıl ki tek bir atom maddenin tüm sırlarını taşıyor, beden de evrenin tüm sırlarına sahip. İnsanın dışarıda sır arayışına girmesi gerekmiyor, sadece kendi içine dönmesi yeterli. Beden büyük bir bilgeliğe sahip. Ona izin ver. Her vakit bulduğunda rahatla. Bırak nefes alışın kendi başına devam etsin. Araya girme. Nefesini rahat bırak. Bedenin tam olarak neye ihtiyacı olduğunu gayet iyi biliyor. Bedenin bilgeliğine izin ver. Sen kafa ve beden diye ikiye ayrılmıyorsun. Sen bir bütünsün. O yüzden bedenle her yapılan zihne, zihinle her yapılan da bedene nüfuz ediyor. Çünkü bu ikisi bir bütünün parçaları. Başta ne demiştik? Hayatı bir meditasyon gibi yaşamak mümkün. Ya da meditasyonu günlük hayatın bir parçası haline getirmek. Osho, tüm meditasyon yöntemleri sana kendini bırakma sanatını hatırlatmanın yollarından ibarettir diyor ve şöyle devam ediyor.
Basit prensipleri hatırlamalısın. Beden başlangıç noktası olmalıdır. Yatağa uzan, bunu her gün yapıyorsun, o yüzden özel bir şeye gerek yok ve uykuya dalmadan önce kapalı gözlerle ayağından itibaren enerjiyi izlemeye başla. Oradan ilerle, içerisini izle. Herhangi bir yerde gerilim var mı? Bacaklarda, baldırlarda, karında gerginlik var mı? Ve eğer bir yerde gerginliğe rastlarsan, onu rahatlatmaya çalış. Rahatlamadan o noktadan sakın ayrılma. Ellerden geç. Çünkü eller senin beynin. Onlar zihnine bağlı. Sağ elin gerginse sol beynin gergin demektir. Sol elin gerginse sağ beynin gergin demektir. O yüzden önce ellerden geç. Onlar neredeyse beyninin uzantıları. Ve en sonunda da beynine ulaş. Tüm beden rahatladığında beyin zaten yüzde doksan rahatlamış oluyor. Çünkü beden beynin uzantısından başka bir şey değil. Sonra beynindeki yüzde onluk gerginliği izle ve sırf izleme sayesinde bulutların dağıldığını göreceksin. Tüm bedenin rahatlamışsa bir beden olduğunu unutursun. Bu unutkanlık bedenin içinde saklı bir başka olayın hatırlanmasına yol açar. Spiritüel varlığının. Kendini bırakmak bedenden ibaret olmadığını, sonsuz, ölümsüz bir şey olduğunu anlamanın bir yoludur. Her fırsat bulduğunda birkaç dakikalığına nefes sistemini rahatlat. Başka hiçbir şey yapma. Tüm bedeni gevşetmene gerek yok. Trende ya da uçakta, arabada, otururken kimse senin bir şey yaptığını fark etmeyecek. Sen sadece nefes alma sistemini rahatlat. Doğal haliyle görevini yapmasına izin ver yeter. Sonra gözlerini kapat ve nefes alıp verişini tekrar alıp verişini izle.
Konsantre olma. Konsantre olursan sorun yaratırsın. Çünkü o zaman her şey bir huzursuzluk nedeni olur. Arabada otururken konsantre olmaya çalışırsan, arabanın gürültüsü huzursuzluğa neden olur. Yanında oturan kişi huzursuzluğa neden olur. Meditasyon konsantrasyon anlamına gelmez. Sadece farkındalıktır. Sadece rahatlar ve nefesi izlersin. Bu izleyişte hiçbir şey dışarıda kalmaz. Araba hafifçe homurdanıyordur. Zararı yok, kabullen. Trafik akıp gidiyordur. Bu da tamam, yaşamın bir parçası. Yanındaki yolcu horluyor, bunu da kabullen. Hiçbir şeyi reddetme. Konsantrasyon bilinci kısıtlamaktır. Böylece her şey tek noktaya odaklanır ama geride kalan her şey bir yarışa dönüşür. Her şeyle mücadele edersin çünkü o yakaladığın noktanın kaçmasından korkarsın. Dikkatin dağılırsa rahatsız olursun. O zaman inzivaya, Himalayalara ihtiyaç duyarsın. Hayır, bu doğru değil. Bu bir yaşam süreci haline gelemez. Bu kendini soyutlamak olur. Belli bazı ön koşulları ve şartları yerine getirmen gereken bir meditasyon aslında meditasyon değildir. Kontrol etmek için çaba harcama. Çünkü tüm kontrol mekanizması beyindedir. O nedenle meditasyon kontrol altına alınan bir şey olamaz. Beyin meditasyon yapamaz. Meditasyon beynin ötesindedir veya altında ama asla içinde değil. O nedenle beyin izlemeye ve kontrol etmeye devam ederse bu meditasyon olmaz, konsantrasyon olur. Konsantrasyon beynin çabasıdır. Herhangi bir zamanı seçebilirsin. Ne zaman uygunsa o zamanı kullan. Banyodayken fazladan on dakikan varsa duşun altında otur ve meditasyon yap. Sabah, öğleden sonra dört veya beş defa ufak zaman dilimlerinde meditasyon yap ve göreceksin ki bu kadarı seni sürekli olarak beslemeye yetecek.
Sadece bir bardak meditasyon yeter. Bütün ırmağı içmen gerekmez. Kolay olan doğrudur. Mümkün olduğunca doğal yap. Peşinden koşma. Sadece vakit bulduğunda yap. Alışkanlık haline getirme. Çünkü alışkanlıklar zihinseldir. Eğer meditasyon yapmak istersen, beden bunu yapmana yardım etmeye de hazırdır. Alçalmak istiyorsan, beden seni takip eder. Yükselmek istiyorsan, beden seni izler. Beden gevşediğinde gözlerini kapat ve nefes alıp verişini gör. Bunu da rahatlat. Nefesinle küçük bir sohbete gir. Lütfen gevşe, doğal ol de. Göreceksin ki lütfen rahatla dediğinde belli belirsiz bir ses çıkacak. Ona iki üç kez rahatlamasını söyle ve sonra da sessizce kal. Beden, akıl ve ruh uyum içinde birlikte hareket ettiklerinde bu meditasyondur. Bırak yaşamın kendi varlığına uzanan bir yolculuğa dönüşsün. Bedeni bir araç olarak kullan ama bilinci taçlandır. Beden bir tapınaktır, sana ev sahipliği yapar. Ama sen onun parçası değilsin. Nehir kendiliğinden denize doğru akıyor, onun bir parçası ol yeter. Yolculuğunun bir parçası ol. Kendini dinle, kendini hatırla, hayatı bir meditasyon gibi yaşa.